Merhaba, Brezilya'dan güzel Türkiye'mize yeniden selamlar olsun. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut Eker. Bugün iki Haziran iki bin yirmi Salı. Bugünkü konumuz Brezilya'da ortalık karıştı. Evet değerli izleyenler, bildiğiniz gibi son dönemde Brezilya'da koronavirüs e, vakalarında önemli bir artış var. Aynı zamanda hayatını kaybedenlerin sayısı da otuz bine yaklaştı. Ve yine bildiğiniz gibi Brezilya'da politik bir kriz de söz konusu. Bundan bir buçuk ay önce Sağlık Bakanı Brezilya Devlet Başkanı Bolsonaro tarafından görevden alınmıştı. Sonrasında yerine gelen diğer Sağlık Bakanı da istifa etmişti. Ve bu arada Adalet Bakanı da istifa etti. Zaten Devlet Başkanı Bolsonaro ve eyalet valileri arasında sıkıntı bitmek bilmiyor. Brezilya Devlet Başkanı Sayın Bolsonaro virüsün ilk zamanlarından bu yana her zaman karantina önlemlerinin çok yüksek alınmaması gerektiğini söylüyordu. Özellikle Sao Paulo valisi de karantina önlemlerinin mümkün olduğu derecede en yüksek seviyede alınmasını istiyordu. Ama ne oldu? Geçen hafta Sao Paulo valisi bir açıklama gerçekleştirdi ve bu açıklamada normale döneceğiz, her şey normalleşecek derken birden karantina süresini on beş gün daha uzattı. Şu anda karantina süresi, kısmi karantina süresi on beş Haziran'a kadar uzamış durumda São Paulo'da. Bugün yarın Rio de Janeiro valinin de açıklama yapması bekleniyor. Onların da kararlarını göreceğiz. Aslında bütün konuşmalar politik. Sao Paulo eyalet valisi konuşurken halkın tepkisini çekmemek için normale döneceğiz diyor. Ama vaka sayılarında büyük bir artış var. Hayatını kaybedenlerin sayısında büyük bir artış var. İlk başta beş riskli bölgeye böldü São Paulo'yu. Ondan sonra bir gün sonra açıklama bu sefer Sao Paulo Belediye Başkanı yaptı. Dedi ki biz bunları kontrol etmemiz lazım. Bir gün sonra Sao Paulo Eyalet Valisi yeniden bir açıklama yaptı. Bu sefer dedi ki altı eşit parçaya böleceğiz. Ve en son karar verdiler. Sao Paulo Belediye <laughs> Başkanı Cuma günü yaptığı açıklamayla karantina sürecini on beş Haziran'a kadar uzattı. Tabii böyle olunca ekonomi kırıldı. Elbette sağlık önemli. Bir insanın bile hayatını kaybetmesi benim yüreğimde büyük bir acıya sebep olur. Ama bunu kontrollü bir şekilde yapmak gerekiyor. Bilhassa karantina önlemlerini. Yoksa ekonomiye de büyük bir darbe vurmuş olursunuz. Brezilyalılar her zaman dediğim gibi yavaş insanlardır. Yavaş kanlı insanlardır. Çok hareketlilerdir, çok sıcak insanlardır ama her şey burada çok yavaş hareket eder. Bu insanlar bir kere evlerine girdikten sonra bunları tekrar dışarı çıkartmak, tekrar bütün ekonomik çarklarını tekrar yeniden döndürmek çok zaman alacaktır. Devlet Başkanı Sayın Bolsonaro bunu biliyordu. O sebepten dolayı açıklamalarını yaptı. Ha, kendisi konuşmalarında hep kaba üslup kullandı. Bu da doğrudur. Ancak Sao Paulo Eyalet Valisi ve Belediye Başkanı da politik konuşuyor. Bir aydan bu yana neredeyse her hafta sonu Eyalet valilerini, bilhassa Sao Paulo valilerini protesto için binlerce insan toplanıyor meydanlarda. Bunlar devlet başkanı Sayın Bolsonaro taraftarları. Sağlığımız önemli diyorlar. Bu en önemli konu. Ancak ekonomik tedbirleri de almamız lazım. Kademeli geçişin önemli olduğu vurgulanıyor. Her seferinde bu bütün herkes tarafından söyleniyor. Bugün de Sağlık Bakanlığı açıklamalarını takip edeceğiz. Bugün de halkın nabzını tutmaya devam edeceğiz. Değerli izleyenler, yeni bir video ile yeniden görüşmek üzere. Sağ-, sağlıcakla kalın. Çok uzaklardan, Brezilya'dan güzel Türkiye'mize selamlar olsun.
Merhaba değerli izleyenler. Eğer videolarımı beğendiyseniz kanalımıza abone olabilir ve diğer videolarımızı takip edebilirsiniz. İsterseniz yorumlar bölümünde sorularınızı bana iletebilirsiniz. Teşekkürler.